Girişleri kapatalım abi. Gelmesinler. Aslında gitsek var ya, W flash W bir koysam kesiyoruz ama orman dönemiyorum. Allah'ım şekli. Yani buradan başlayacağız. Bakalım topa geleyim mi lan? Agresif oynarsan 3'ler topa geleyim lan. Ama Lilia var. Ne olur ki?
Vallahi bilmiyorum ya.
Yok, uçamıyorsun, korkaksın.
<laughs> Demedim.
<laughs> Apo bilirsin o yayıncıyı.
Bir şey diyeceğim.
Korki.
Topu camplesem ne olur? Botta sıkıntı olur mu? Ha? Bot topa
Olmaz herhalde.
Olmaz herhalde ya.
2-3 tane gank atasım var ya. Top çok şey, Rumble güçlü ya.
Evet. Bence de. Biz dive yemeyiz zaten.
Botta çünkü aynen çok şey çıkmaz ya.
Lilia da öyle bir çar değil.
Dümdüz yapışırsak K'Sante'ye parçalarız ya Lilia'yı. Oğlum bak sarıda kalacaksın tamam mı? Kızartırken dikkatli kızart. Alper duydun mu trade'de? Çok önemli o.
Alıştın mı onlara Alper'le?
Oynadım biraz Rumble'da, benim Rumble çok iyi değil ya.
Tamam tam Q E ile kızartman lazım.
<laughs>
Şimdi R'yi otomatiğe aldım. Şeyden otomatikten çıkardım.
<laughs> Tamam R'leri yak.
Kanka Rumble'da bir de şu S'yi de kullanman lazım Alper. Q böyle düz duruş.
Aynen. Duracağım böyle yakacaksın herifi. Yaklaşmadan.
Tamam.
Buradan ben topa gideceğim. Lilia'yı görseydik keşke Corki. Bir vardı atsaydın lan adamın şeysinde.
Ya gelsene yürüyerek gidelim la.
Tekme alacak.
Alırım ben bunu ya hızlıca.
Alır oğlum, manyak mısın?
Bir vardı atsaydın lan Corki.
Biz lane'e giremezsek yarrağı
Ne oldu bunlar nereden başlıyor? Nerede oğlum bu adamlar?
Bilmiyoruz ki.
Aa içinde bekliyormuş.
Buradalar.
Okey okey. Lilia büyük ihtimalle Blue başlıyordur. Bota gelecektir. Siz dikkat edin abi. Lan smite'ım çalışmadı. Neyse smite'si kesek bari. Allah ara tuşlarım çalışmıyor anlamadım ki bu ne. Ya 6 ay sonra Mako oynuyorum. Kötü oynarsam sövmeyin. <laughs> Turnuvanın en önemli şeyinde. İyi dönüyor lan ormana.
Tamam oldular yine.
Öldü mü öldü güzel. Ne yaptın? Adam vurmamışsın ki Alper.
Adam yaklaşmıyor ki.
Adama vur oğlum. Minyona vurma. Adama vur. Vur adamı yakmaya çalış. Yaklaşmasın. Adam üstüne koşarak vur gerekirse. Daha Q vereceğim ama.
Adam bottan başlamış tapa yürüyor.
Öyle mi? O da top istiyor. Okey. Dikkat edelim o zaman. Ormana girmez inşallah ya. Topta fightlasak katılabiliyoruz mu? Midimiz uzuyor gibi.
Bizim lane bayağı iyi la.
Vision attı.
İyi misin ki?
Şey bot yürüyor.
Bot yürüyor mu? Mide mi yürüyor bot?
Ama evet, tamam. Buradalar.
Anca döndük ormanı ya.
İyi alsana adamsın.
Lilia bunların arkası. Aa, toptaymış adam.
Topta topta ya. Aynı döndük. Aslında Lilia'yı Scott'a keser miyiz Rumble? Bak şurada bir yer Lilia'yı kesebiliriz ha.
Denenebilir.
Dönememiş ki adam ormana.
Şunları vermedik XP. Çok iyi oluyorlar şu an. Boyamuk.
Duydun mu Rumble?
Hı hı.
Keselim Scott'ı da.
Seni galiba bot sanıyorlar bu arada, haberin olsun Maokai.
Aa. Hadi ne yapacağız? Hadi abi bir şey oyna. Rumble yine uzamış ya. Yapış şuna üfle. Tamam Lilia'yı keseceğiz. Lilia'yı keseceğiz. Bekle bekle bekle.
Ben buna vurdum.
Ulaşım gitti ya. Dövüyor oğlum bu karakter fena.
Lilia'yı kesebiliriz. Sen öldün mü?
Yokum.
Yok kesemeyiz Lilia'yı.
Trisford yok.
Tris geliyor abi. Tamam sal sal. Sal. Bunu tekleyebiliriz ama.
Okey.
Tris gelmese iyiydi. Yürü Corki. Corki yürü bakayım. Kestik kestik. Corki yürü bir anda buraya.
Yürüyorum da.
Yürü abi bir anda. Yürü yürü yürü.
Wave
Geldim.
Yürü yürü.
toparlarsa iyi.
Atla abi, W var mı?
Kanka.
Atla abi. Vur abi vurur. Tamam güzel güzel. Çok güzel, flash'ını da aldık.
Sen XP kaçırmasın yine abi.
Scott'a yürüyeceğim ben buradan. Yalandan bir kesebilsek iyi olurdu ama okey. Top da iyi durumda. Git gel yaptı herif. Tamam adama Scuttle'ı verecektik zaten.
Ha, wave olarak bir kötü oldu da.
Ne oldu?
Yunus XP alacak.
First Blood aldım. Leona kill aldı kanka. Bırak ya.
Öyle mi? Geleyim mi bota? Ucundan.
Flash'ları var ya. Benim flash'ım yok.
Var mı? Burada base atayım. Abartmamış abi. Ondan mı alayım? Okey.
Ha.
Buna dive.
Leona var. Yok mu Leona? Aa Leona var.
Gelir gelir şimdi.
Aa Lia da var abi. Bir an Lia'yı kesebiliriz bak.
Tamam, çıkalım ya. Ne oluyor lan?
Bak oynarız buraya. Lia'yı oynarız. Flash yok. Adam 5 olmuş ama. Nasıl 5 ya bu? Aa gireceğim gireceğim. Gösterirse gireceğim de.
Tamam, W var.
Göstermiyor. Bu nasıl 5 ya? Aa girdim Lia'ya. Girdim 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 girdim. Gel gel gel. Flash yok. ADC. ADC gir abi.
Öldü öldü.
ADC alamaz mı kili?
Sen al.
Tamam güzel.
Alamıyorum. Geçirtmiyorlar kanka. Ne yapayım?
İtip dayılayamaz mıyız burayı?
Aa dive'larız la. Bir can var adamda.
İt it. Arkada kal Buram, arkada kal.
Bak Varus'un
Tamam.
Oo, sen çekiyorsun Alperen.
bariyeri yok. Bariyeri yok. Flash'ı var.
Geldim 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 geldim.
Varus'un bariyeri yok. Flash'ı var.
Alper sağ ol SS'lediğin için.
Abi tek yedim.
Şeyler bakabiliyor musunuz mu?
Asiktir. Tamam.
De Word değil ya gibi. Aha. Tamam kaç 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 kaç.
Bu arada Leon aldı tüm kill'leri. Word word. Leon aldı hepsi.
Tamam Leon aldı. Okey.
Atmayacağım flash ya.
Okey okey.
Helal oğlum.
Ne oldu şimdi? Bir şeyler oldu gibi. Yalandan ha.
Alperen kesmiş en azından.
Hı, Alperen.
Çok iyi.
Alperen kesmiş mi? Süpersin abi. Topa hızlı reset. Alperen hızlı reset, hemen teleport böceği. Hemen hemen. Çok hızlı vermiyoruz abi. Midimiz de bir şeyler yapmış galiba. Güzel. Takım bir anda.
Öne geçtim ya.
Güzel abi, tamam tamam. Güzel.
2 TP'de gitti bu arada karşıdan sana.
Ama Alper yani uyuma kanka.
Alper mide TP, Alper mide TP, mide TP, mide TP.
Bu arada taptaki CS diff'e baksana, ne uyuması la.
Yürü abi mide TP, alıyoruz böceği.
Adam işte laning yapamıyor. Yürümüş. Hiç beklemiyordum.
Ya hayır ya ben ona demiyorum. Alper kötü oyun demiyorum. Hani haber ver ona göre.
Kanka hiç beklemiyordum ki.
Sorun yok, sorun yok. Dümdüz alacağız bunu.
Ha.
Hiç sorun yok abi. Sorun değil, sen ölmen önemli değil şu an. Şu an iyiyiz iyiyiz.
Mürsel, ben gidiyorum ya.
Hiç... Tamam buram da gelsin. Dikkat et abi.
Geldim
Topta.
Serisi 6.
mide, geldim mide. W'si yok değil mi?
Yok yok.
Atlayabilirsiniz ha W yoksa belki.
Geldim kanka, geldim geldim geldim.
Rumble mide ulti bas. Rumble mide git, mide ulti bas. Koş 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 abi.
Şey resetledi ya.
Aa Lia var orada. Gördün mü Lia'yı?
Geldim.
Neyse.
Dive atamazlar
Lilia giremez ya buraya.
Ama bana wave aldırmayacaklar.
herhalde ya.
Dive atarlar ya.
Tamam burayı keseriz bak. Buraya Braum burada mı? Bakacaklar gibi Braum.
Kanka ben gidiyorum geri ya.
Gidiyor mu? Tamam tamam. Leona da geliyor mu? Yok gelmiyor Leona.
Dive atarlar diyor da o yüzden.
Koş koş bota koş. Bota koş tamam.
Yattılar ki. Aha.
Aha gel gel.
İyi tamam.
Girmediler la tamam.
Geldim abi.
Sen varsa vur, varsa vur.
Öldün sen galiba. Ultim var mı? Rumble öleceksin.
Kesek kesek geldim, kesek.
Öldün kanka sen.
Hmm.
Adam seni biçti dümdüz ya.
Helal.
Yat aşağı. Amına koydum çocuğu.
Adamlar var ya karar veremediği için sıçtı ha.
Aa ona vurursak iyiydi lan. Vuramadım bunu.
Ama outplay edebilirdim biliyor musun? Duvara giriyorum diyorum ya.
Aa! Saymadı Q'mu. Adam burada. My bad oldu ya. Q'mu saymadı. Lan League of Legends. Rumble fena öldü ya. Ulan Alper. Çok kötü öldün lan oğlum.
Şunda bir plate alsam var ya Sina aşırı iyi.
Lilia 6 oldu değil mi? Lilia biraz hızlı ya jungle'da.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Oh ulan bir Q atsam ölüyordu adam ya. Bir Q çıksaydı iyiydi. Neyse böceği aldık. Nasıl durum bot lane'de?
Çok iyi.
Kesti, kill aldık.
Harbi mi? Yeniyoruz. Da Lilia güçlendi ya.
Ben gelmedim ya.
Lilia'yı bir şey almadım abi az önce. Bak böyle durumlarda yakalandın ya Alper. Ultini hemen atma.
Hı hı.
De ki şuna fokus atalım. Bir anda burstleyelim kanka, anladın? Mesela Lilia'yı burstleyelim de flash yok ya Alper. Kızart koşalım üstüne çocuğum mesela. Anladın? Öleceğim belliyse falan.
Evet.
İyisin lan Sina. Lane'i freeze'ledin helal.
<laughs> Aynen.
Ejder alsak mı? Ne diyorsunuz? Şu arada harbi weak ya biraz ama neyse.
Varus'un bariyeri yok. Flash'ı yok.
Öyle mi? Dümdüz ulti basabilirim gelip oraya.
Ha, olabilir.
Lilia da o taraflarda galiba. Şunu Blue'yu alıp geleyim. Bekleyin biraz.
Ultisi yok.
Tristana first.
Geliyorum abi. Geliyorum. Bastım ulti geliyorum.
Ah be.
Bastım ulti geliyorum.
Tam ölsün çok iyisin.
Lilia var burada bak. Lilia var burada. Gel.
Tristana first.
Ultisi var ama Lilia'nın bayağı yoracağım buraya oyna.
Geliyor. Tristana geliyor. Hızlı olun. Tristana geliyor.
Tamam ona da. Vur abi onu da al.
Çok iyi be.
Onu da yakalarım. Tristan oynatmam ben.
Süper amına koyayım.
Aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı kaç, aşağı kaç.
Tamam yok yok yok. Sakin kanka, hiçbir şey yapmaz. Hiçbir şey yapmaz.
Gelmiyor, sakin olalım.
Tristan çok iyi oldu lan, oyun bir anda döndü. Ha?
Süper süper.
De shutdown bende kaldı ya.
Benim Smolder oynayışı gördün mü Sina sen?
Hı?
Shutdown bizde kaldı aga.
Daha iyisini gördün mü? Daha iyi Smolder. Yani
Siz fight'ta 3 saniye geç girseniz Braum ölmüyordu bu arada, söyleyeyim.
Ay.
3 saniye.
Ya orası benim şeyim ya. Biraz öleceğimi kestiremedim de sıkıntı yok.
orası adamlar da aldı ya.
Kanka 3 saniye valla 3 saniyede yetişirdim yani.
Gel topa gidelim, gel topa gidelim.
Ultimle girecektim. Dur döneyim döneyim. Çok geri kalıyorum kanka.
Tamam tamam dön. Ben bir bakayım Alper'e tek başıma.
Sen bak da benim baya yavaş dönüyor char.
Gel Alper.
Gel.
Lilia öne geçmesin ya çok fazla.
Geldim Alper.
Ultisi yok da onu kesersiniz bence. Ha, varmış.
Ben de geliyorum.
Hmm. Ben gelsem olur
Vur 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 vur.
Kestik.
muymuş? Yok tamam kesmişsiniz. İyi bari iyi. Süpersiniz. Bota koş Buran bence. Bunlar bota bir şeyler istiyor.
Aynen aynen. Direkt koşuyorum.
Blue'sun dönmüyor. Lilia botta abi.
Ejder alacaklar ya bence.
Tamam bir yan ormana giriyorum ben dümdüz.
Ejderi savaşabiliriz ya.
Ver ver ejderi ver ver.
Tamam tamam.
Yok verdik ya.
Ultim yok. Ultim yok. Dümdüz adam ormanına gireceğim. Daha bird.
Word ya aynen. Lilia'dan çalsam daha evet mantıklı.
Aynen aynen daha iyi bence.
Babacım biz bu oyunun kitabını yazdık ya. Adamlar uyuya dursun.
Şu an Varus da falan burada bu. Varus da burada.
Tamam tamam, süper süper. Devam et sen böyle.
Kanka geldi sana Leona.
Leona da orada. Alperen dikkat et.
Ben plate alıyorum bir tane.
Tamam ben buradayım.
Aldım.
Gelmiyor. Tamam. Ben şimdi bota iniyorum.
Oğlum Smite niye atmıyor?
Görüyorum. Hala orada.
Bir dönebilsek adam ormanla. Neler yapacağız neler ya. Buraya geliyor mu?
Varus tekse geldi.
Buraya geliyor. Buraya gelebilecek biri var mı? Keselim Lila'yı yolda. Kesemez miyiz burada?
Geliyorum ben.
Corki çaktırmadan gelsene lan. Belli etmeden. Ultim falan da var lan. Da
Ya da
Sina buna dive atalım.
gelemiyor, Corki yok. Rumble sen gelemem mi?
Leona geziyor beyler. Dikkat edin bak. Leona geziyor, buna dive edeceğiz Sina gel.
Ben lane'i alacağım abi önce.
Şimdi yürüyor bota. Geldim.
Tamam keseriz hızlıca gel.
Döndük ama.
Ya, ananı.
Lilia burada.
Ha.
Burada Lilia. Bana geliyor. Rumble. Gel abi Rumble.
Tamam geldi.
Ultim yok.
Gel abi gel. Ultim var benim, oyna. Gel.
Triss geldi, Triss geldi.
Tam kimse yok Mürsel, kimse yok.
Gel gel gel.
O tek başına.
Ultim var Rumble. Ultim var. Bak buraya. Buraya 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 buraya.
Ultim yok, ultim yok.
Buraya Lilia'ya bak, Lilia'ya bak, Lilia'ya bak. Corki sana atacağım. Vur abi şunu, ölecek.
Ara bak amına koyayım ya.
Tamam devam devam devam. Easy win. Tamam sal abi sal. Tertemiz. Kesiyorsan kes K'Sante'ye, böceğe gel kesemiyorsan.
Çok iyisin lan.
Abi bunlar oynarken biz oyunu bitirmiştik ya kral.
Yat aşağı orası şey.
Çok güzel çok güzel. Hadi. Şey nerede?
<laughs>
<laughs> Üstünlük belirtisi oldu.
Sante de bir can.
Tamam sen base at, base at Rumble, sen base at kanka. O ne üfle gitti, tamam git. Çok durma kankam, çok durma, gitsen boş ver. Ölmüşsün yani buradan. Tamam Lilia'yı düşürdük. Bir anda yani oyunu bitti abi Ejder aldığı için. İki böcek aldı. Kuleler tek yiyecek. Ben bir golem alıp base'liyorum. Maskem bitti. Bunları bayağı yoracağım.
Oyun bitti bitti karşı takım şimdi. Sadece taba basın benim tipe bakın ya.
Oha bitmiş araba oyundan. <laughs> Open game. Bu Nexus. Lilia botta. %100 botta. Top lane'i bitti. Bota inmek zorunda.
Varus flash bariyer yok. Leona flash ignite yok.
İnmek zorunda. Okey. Alalım abi. Benim ormana girebilir mi Lilia? Girmez değil mi?
Baby plate de aldım.
Nerede o Lilia? Botta çimde falan pusuyor galiba. Bak botta çimde pusuyor.
Olabilir.
%100.
Denemeyeceğim. Denemeyeceğim hiç.
%100 botta çimde pusuyor. Benim ormanda girmedi. Şurada çimde bir yerde. Şurada bir yerde. Bekle alayım, botu yürüyeyim.
Olabilir.
Counterlayıp bitirelim oyunu.
Baksana minyonlara vurmuyorlar zaten. Tipe baksana Allah aşkına böyle.
Kanka bunlar giderken biz geliyorduk ya. Dümdüz yürüyorum botu. Aslında bir camp alsam level alacağım. Daha güçlü giderim. Burada burada. Adam alacak hiçbir şey yok şu an.
Aynen aynen kesin.
Kardeşim siz giderken biz geliyorduk ya. Kurtları alıp geleyim mi?
Triss bota deneyecek herhalde.
Yok, yürüyeyim dümdüz. Bunlar istedi. Aa kestik burayı. Yavaş oyna, yoldayım.
Tamam Lilia flash, Lilia flash.
Geldim geldim.
Bilerek girdim ya zaten.
Öyle mi? Tamam şunu alayım o zaman, bekleyin.
Aynen bile bile yaptım.
Aa, soğut orayı, soğut.
Bile bile yandı yüreğim.
Soğut geliyorum, bekle. Şunu alıp geliyorum. Soğut orayı. Ultim var, flash'ım da var abi. Çok fena gideceğim oraya.
Oğlum ben 125 siteyim la Sina.
Var mı Mart? Adamların vardı.
Var var şurada var.
Burada.
Tristana, Tristana beyler,
Yok.
Senin olduğun yerde yok.
Tristana.
Senin olduğun yerde yok.
Tamam giriyorum, çimlere bakarak gidebileceğim ama bu çimlere bak.
Beyler Tristana şurada.
Burada Ward varmış ya. Vur abi. Yok.
Yok be.
Oraya şey yok ya.
Burada.
Neyse ben farm'a döndüm o zaman. Bunlar daha bir şey yapamaz burada.
Bir göze vuracağım abi görün diye o tarafı iyice. Tamam mı? Lilia'ya bak yine koşuyor size.
Oğlum Ninja'yı alınca atlamasına izin versem keşke ya.
Flash yok Lilia'nın.
Neyi alınca? Lilia'ya bakıyor da gelemez ya. Bence Herald'da oynayalım. Ne yaptınız botta? Oo, geri koşuyorum.
Lilia botta yine amını sikeceğim çocuğu ya.
Bottaydı bottaydı. Geliyorum geliyorum keseriz olur. Baitle baitle. Buradayım. Ward'da da alamadık ki.
Ultisi multisi yok Leona'nın.
Aha.
Denesinler ya. Denerlerse evet.
Alper atlatayım mı kendimi?
Bir baitlesene ya.
Yampiri alıyorum ben solda.
Varus'a marusa ha. Yemez mi? Geldim sallar ya.
Ne yapacağım ki?
Şurada Lilia. Kuşta. Dümdüz dive yerler bu arada ya.
Attım ultiye gel.
Geliyorum ben de ya. Ha ben de geldim, sıkıldım beyler.
TP geldi.
Kes onu.
Aa öldüm ben de. Ölecek mi bu?
Tristana
Öldün mü?
Tamam.
TP geldi.
Tristana'ya bak.
Ananı sikeyim.
Kaçacağım. İyi tamam.
Hı.
Korku uyuttu da adam.
Çok iyi lan.
Görüşürüz, görüşürüz.
Okey flash mı attı o?
Oo.
Beyler bana bak, beyler takım help.
Koşuyorum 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 ben koşuyorum.
Ne yapar kanka?
Kurtar baba adamı.
Tristana flash.
Varus bize tek attı lan.
Aha.
Ama kule vurmuş. Aha o da öldü. Tamam. O da Tristana. W yoksa ölür.
Q'm 1.
Öldü mü? O da öldü bence. Hadi. Ah be. Neyse
Aha
NT.
çık çık zorlan. Boş ver boş ver.
bozuk ya.
Ben orman petliyim.
Harbi bozuk. Bir de bir ittirmeme yardım etseniz.
Ejderi yani
Sina.
Geliyorum.
bilemedim ejderi ya.
W'si yok aslında ha.
Full pet desek. Ben full petliyim ya.
Tamam.
Ejderi almayalım bence şu an.
Devam et.
Hadi kes. Hadi. Hayır.
Hadi. Tamam aldı aldı güzel.
Tamam. <laughs>
Sante
Flash'ı yok ki.
Geri flash atıyor ya.
Okey. Oğlum ben tek yedim lan. Kuleye bir kavurmuş yolda giderken bana.
Bayağı iyi oldu lan. İtem bitti. Sinan çok iyisin la.
Ulti. Kanka ultisi olmasa senin flash duracaktı da.
Benim orada mana olsa yine keserdik de.
Ne?
W attım mal gibi düz vuruş attım.
Herald mı ejder mi? Ne diyorsunuz?
Baron.
Hmm.
Benim red'e gidecek adam galiba ya. Yürüyüş o yönde ama.
<laughs> Ne Nexus?
Yürüyor mu? Yürümüyor. Adam red'e çıkmış.
Yürüyorum.
İyi ya oğlum, Tristan'ın mal amına koyayım, bu ne?
Neyi? Ne almış Tristana?
<laughs> Yani
<laughs> Oğlum ne alaka?
Kanka.
Corki matchup'ını da yapamaz abi öyle bir şey.
Ha? Neyi? Ne yapıyor ki?
Ninja almış o da.
Öyle kanka tanklaşacak işte ölmemek için. Lan
Ha, yok abi
AP
kulaklığım niye kapandı
boş ya.
vurmuyor ama Corki.
ben? Ne oldu? Kulaklık niye kapandı lan? Lan ne oldu?
Leona nerede?
Burada.
Ha, tamam.
Tam yerinde kapandı ha.
Şu an Leona yok la. Nerede?
Çok saçma.
Leona şu an yok.
Ha burada burada.
Herald'a baktık mı Herald'a?
Bakarız. Alıyorum Piro.
TP'm var.
Burada Lilia, burada Lilia.
Lilia burada bu arada, takılın.
Sen kaç, sen kaç.
Oynarız. Teleport attım. Bak bakayım şöyle.
Aa çok iyisin lan.
Mide. Evet, mide koruyorum ben o zaman kuleyi.
Vallahi kurtardın helal kanka.
Mide sen şey yap.
Ne oldu? Botta mı? Herif çıkmıyor mu bottan ya?
Botta.
Oynayalım mı?
Burada burada.
Abi Herald alalım mı?
Kuleyi aldık ki.
Herald'ı.
Alalım. Her şeyi alırız şu an.
Dur.
Herald mı yapsak ya?
Midi açarız en kötü.
Aa TP TP.
Aa bak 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 bak.
Kim TP?
K'Sante tek.
Alper
K'Sante
Alo Rumble TP var
Alper.
K'Sante galiba.
mı?
Alper Alper bas.
Attım attım bakalım.
Ters kaldım lan ben baya oraya. Çıkın bence, fightlamayın.
Ananı sikeyim beni oynatacak ya.
Aa Alper öldü ya arkada.
Fight'tan fight'tan. Ay keşke iş yapmasaydınız abi.
Çıkın çıkın bence.
Çok ters. Çıkın bence de uzamayalım oyunu. Çok ters kaldım oğlum. Biraz gereksiz fight oldu orada. Aha kötü oldu.
Ne oluyor amına koyayım? Ne oluyor?
Ay neyse çık çık çık. Adamlar bir anda comeback atıyor.
4 vs 5 abi bir de.
Yapma yapma yapma.
Ananı sikeyim yapma tamam ölmeyin ne olur.
Yapma.
<laughs>
Aa!
Amına koyayım.
Abi öldü mü Varus?
Tamam Leon aldı seni. Oğlum benim bunu
Ölmemiş.
Bariyer.
Varus çok öne geçti ha. Neyse sorun değil. Ama yapmasak olurmuş.
Alper keşke arkamıza atsaydın ya.
Alper tam adamın kucağına TP atmış.
Abi bence hiç atmasaymışım daha iyiymiş. Ben bu söylüyorum.
Bence fight yapmasanız iyiymiş ama ilk kuleyi de verdik mi?
Bence arkadan oyna Alper'le arkadan oynayabilsek hepsini keserdik bu arada.
Yok vermemişiz. Ben yoktum oğlum, niye zorluyorsunuz ki? Çok tersim ben oraya. Baksana yerime benim.
Bura Alperen'e yazar.
Benim
Bura bana yazar ya. Ters kaldım ben.
biraz daha bekleseydim ben keşke.
Varmok 1900 diyor. Neyse ters kaldık burada.
Tamam bu sefer direkte fight çıkaralım.
Tamam zaten çıkarırız şimdi sıkıntı yok.
Tamam Dragon'a yürüyorum ben. Yeniyoruz abi. Fight'ta yeniyoruz şu an.
Abi benim teleportum yok. Mid'e botu alıyorsunuz. Ben ne yapacağım?
Top aynen.
Hızlıca alırız.
Tamam K'Sante'nin de TP'si yok hadi başlayalım şu ejderi sen varsan alalım hadi.
Dümdüz dümdüz ejdere yürüyelim o zaman. Bence Corki çıksın topa ya. Çık parmağı kanka.
Ben de çıkıyorum ya.
Gelemezler ejdere ya. Gelirler mi? Gelemezler bence.
Ama çabuk başlamanız lazım. Adam ittirip gelecek.
Tamam geliyorum ben.
Ya gelse kaç yazar amına koyayım. Dümdüz bir Maokai'yi korurken beni hiç kimse bir şey yapamaz ya.
Gelsin, ultim var ya benim. Oynatmayız oynatmaz oynasın. Herald'ım var. Mid'i açabiliriz.
Az önce sadece K'Sante kesti ki beni az önce. Yoksa kimse kesemezdi.
Yok yok bir şey yapmazlar. Mid'e Herald açabiliriz. Şuraya dönüp geleceğim mid'e.
Deneyecekler bu arada. Sante tapta.
Dikkat dikkat. Az safe.
Bu arada oyun bitti ki ben 211 siteyim beyler.
Az safe oyna.
Şunu da alalım 225 olacak.
Bir de 3. item bombardıman da aldım mı? Tamam. Al orayı sen, sorun değil. Orayı al.
Yo şu an fight yapabiliriz.
Mid'e gelebilirim.
225 olsun.
Alayım be. Mid'e yürümem lazım benim buradan da biraz sakin kalın. Geliyorum. Herald'ı açacağım.
Adamı gıdıklıyor mu?
Çok yavaş ya uçar.
Zırhı yok.
Warmog kaç?
Vurursun sen herhalde değil mi?
600. Warmog da bitiyor benim. Lia topta abi. Ölme. Ay, onu yeme güzel. Tamam. Şurada fight bir şey çıkamaz değil mi bizim burada şu an?
Çıkabiliriz de aslında topu. Lilia inecek aşağı.
Bota dive atabiliriz. L yandan flankliyorum ben. Tarayıcım da yok ki, açamıyorum ya.
Şurada Lilia.
Ben 225 siteyim bu arada.
Ha Tristan var burada.
Hadi istediğiniz yerde fightlayın.
Tristan var burada.
225. Aha seni kapatmaya çalışıyorlar.
Atladı gitti. Aha aha gir abi.
Biz kapatalım.
Tut abi. Keselim bunu dümdüz. Giremez giremez ben varım.
Ölmüyor mu bu ya? Tamam tutacağım bunu.
Geldim abi, oyna.
Tuttum bunu da. Gelemezler ya. Yürüyorum.
Bitti oyunu.
Kaçtılar. Tamam bitti. Giremezler abi. Zebellak gibiyiz.
Canım bile gitmiyor ki.
Abi böcek açıyorum size. Hah. Patlat kuleyi. Vur midi aç, midi aç.
Taptaki fight'a bakın.
Topu boş ver ya bence.
Zenci fight.
Top öldü bizim.
Zenci göt korku.
Vallahi fena patlattı şey.
Bu ne amına adam full MR amına koyayım ya.
Kanka o çar nasıl bir çar biliyor musun? R basıyorsun her şeyi kesiyorsun çarı.
Ya bir daha şuna vurdursana.
Allah Allah.
<laughs> O çar R'ye basıyorsun herkesi kesiyorsun çarı kardeşim, dikkat et.
La yok ya abi ultiyi geçtim de kanka yani.
Çık çık. Zorlamayın bence ya. Zorlamayın bence orayı.
Tamam.
Tamam base. Ama bir CS alsam iyi de
Sonra baron çıkıyor. Baron.
Oğlum ben bir şey
ağlayacağım şimdi ya.
Ha.
diyeyim mi? Top main olsam K'Sante ebuzlarım. Bu neymiş kanka ya?
Kanka öyle öyle. Aa TP TP burada. Kestik bunu kim geliyorsa.
Daha TP'ye bakalım.
Tuttum tuttum tuttum.
Bu arada keseriz burayı,
Kes
Ultisi yok, ultisi yok,
keseriz.
bunu, kes kes.
ultisi yok.
Dümdüz kes, dümdüz kes. Gelemezler abi. Ben öldüm, bu ne oğlum, yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum lan.
Ben de attım. Aa beyler ne oldu? Geldim geldim geldim.
Öldük ama devam devam.
Abi. Win win.
Smolder tek atıyor, devam devam. Corki de geldi. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Smolder üflüyor aga. Alevi veriyor. Üf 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 üf.
Vallahi verdi alev ama.
Şövalye almasan Buram ben alıyorum tamam.
Tamam. Buradan bitecek oyun.
Direkt şövalye alıp bir şeye bağlayacağım. Neymişiz?
Yalnız Corki'nin Türk polisini gördünüz mü siz orada, bana onu söyleyin.
Armor'dan can almalıyız. Corki harbi bir tam fight'a geldi.
Doğar doğmaz attı ya.
Aç baba imitörü al.
Tapı temizleyelim.
Aç imitörü. Bir baron fight yaparız. Herifler iyi oynuyor ama biz daha iyiyiz ya sanki ha. Lilia da çok kırılgan kaldı. Baksana Lilia içeri girecek. Braum var. Maokai var.
Lilia'nın flash'ı falan da yok ki, ne yapacak merak.
Ay, ay. Bir orman döneyim Allah için, sakin oynayayım biraz. Bir pet atayım.
Ne ormanı la, barona gir hadi geliyorum.
Dur dur bekle dur. Şuraya döneyim dur. Red'i al istiyorsan da şuraya döneyim.
Aa, mavi var. Gel gel şunu alalım, şunu alalım.
Geliyor Lilia geliyor. Lilia geliyor.
Sağ sağ zorlama, bir orman döneyim geliyorum. Bekleyeyim biraz. Az safe oynayın abi. Bir alayım, level alayım yani.
Ben base atacağım ya.
Aa şurada biri var.
Çok geri kaldık.
Şurada bak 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 bak.
Flank mi istiyor? Aa ışınlandı bir oraya.
Lilia'ymış. Ne oluyor lan?
Aha!
Zorluyorlar. Geliyorum. Yandan koşuyorum ama ölmezseniz yetişeceğim.
Oo, ölmek mi?
Beyler biraz yavaş. Oynarım buraya yavaş yavaş.
Abi yavaş oyna yavaş oyna yavaş oyna yavaş oyna. Geliyorum geliyorum. Bastım ultiye bastım ultiye. Tamam görmüyorlar beni, görmüyorlar. Girdim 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 girdim. Tuttum trisi tuttum trisi. Attım kucağınıza. Vur abi. Tamam gir barona.
Oy. Gel gel. Bence bitiremez miyiz?
Tamam gel. Biter mi?
Bitiririz, biter o.
Biter
Biter biter
Biter ya biter.
biter, minyon var.
biter biter. Wave varmış. Tamam wave var, biter.
Gel gel.
Biz bitelim abi. Orman dönme hayallerim yine suya düştü. <laughs> Blue alın, Blue alın.
<laughs>
Corki skill atar. Vur oğlum Corki. Leona'yı keselim, ben tanklarım. Dümdüz.
Direkt kuleye vur ya.
Gelirse işte ya. Gelirse keseriz.
Gelmeyecek ya.
Bence de gelmez.
Base'e çekti.
Ağır ezdik lan maçı. Abi Smolder güzel pick ama. Koruyunca önde paramparça ediyor.
Oğlum niye kimse oynamıyor? Bu karakterin gücünü mü bilmiyor kimse?
Kanka çok geç scale oluyor. Takımın biraz iyi oynaması lazım.
GGVP.
Hangi karakterin kanka?
Smolder.
Smolder niye oynanmıyor yani?
Takım scale olmazsa kanka bir iş bir işe yaramıyor.
Oynayamıyorlar çünkü kanka.
Takım scale oldu mu iş yapıyor şampiyon.
Bu Mürsel Pentakill geldi.
İyi lan iyi. Bu ekip var ya luzlanmaz kardeşim. Top lane'imizi iyi oynadığı sürece sıkıntı yok yani.
Şimdi medilerle yapıyoruz bunu demesin.
O.
Oo esporcularla.
Ay ay ay.
Haydi bakalım. Luzu aldık abi, bizim top lane diyecek.
<laughs>
Baksana top lane'e benden 4K fazla vurmuş. Ulan Alper'in Rumble harbi zayıf ya.
İlyas.
Oğlum beyler tapa counter pick.